Atakan Mehmet Karakuş. İstanbul Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Özteke adına güreş yapıyor İstanbul. Doğukan Karakuş.
Aa düştüm götünü koy.
İstanbul Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin adına güreş yapıyor İstanbul.
Abi kardeş diyor.
Minik iki boyunda final. Güreşlerimizin tertip komite başkanı Altınova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Metin Oral adına güreş yapıyor. Bugün burada Ekinler Nakliyat'ın sahibi İş adamı Sercan Ekin adına güreş yapıyor. Kaan Petek, Altınova. Körfez Belediye Başkanımız Sayın Şener Söğüt adına güreş yapıyor. Alim Efe Denizci, Kocaeli Körfez. Teşvik bir boyunda final. Evet, teşvik ikiler de hemen gelsin. Teşvik ikiler. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Bugün burada Yılmaz Betonlar adına güreş yapıyor. Muhsin Yılmaz, Kocaeli, Kocaeli. Mustafa Berk Alkan.
Sefa Yılmaz okumuyorlar.
İstanbul Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin adına güreş yapıyor. İstanbul. Teşvik iki boyu final. Muhammed Özer, Altınova Belediye Başkanımız Sayın Metin Oral adına güreş yapıyor. Bugün burada Hersek Dernek Başkanı Sayın Erkan Uysal adına güreş yapıyor Altınova. Muhammed Mustafa Kalyon, Altınova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Metin Oral adına güreş yapıyor. Bugün burada Hersek Dernek Başkanı Erkan Uysal adına güreş yapıyor Altınova. Saygıdeğer misafirler, sizlerden bünyesinde yüzlerce pehlivanı yetiştiren değerli belediye başkanımız, pehlivanlara sahip çıkan Altınova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Metin Oral Başkanıma ve pehlivanlara şöyle bir alkış istiyorum sizlerden, alkış.
Atamazsın.
Evet. Kağıthane Belediyesi'nin iki pehlivanı minik bir boyunda final yapıyor. Bu iki pehlivan kardeş. Er meydanında işte böyle kardeş kardeşe denk gelebiliyor. Bu pehlivanlara bir alkış yapalım. Pehlivan, pehlivan. Çarşıdan aldım pirinci. Yenen olacak birinci, yenilen de olacak ikinci. Bakalım bunlardan hangisi birinci olacak? Talih kuşu gelip hangisinin başına konacak? Ben cazgırım, pehlivanımın hepsini severim. Gönlüm her birinden yana olacak. Finale kalan bu minik pehlivanlara alkışlar sizlerden canı gönülden olacak. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Finale kalan pehlivanlara hep beraber alkışlara diyelim maşallah. Allah derman versin. Büyük orta ve baş altı pehlivanları kurallarınızı çekmek üzere çok acele cetvel hakemliğine geliniz.
Bekle Beytullah, Osman abine söyle.